Bugünkü konumuz veri ve istatistik. Veri grupları merkezi eğitim ölçüleri ve merkezi yayılım ölçüleri olmak üzere ikiye ayrılır. Merkezi eğitim ölçüleri aritmetik ortalama, mod, tepe, ortanca, medyan olmak üzere ayrılır. Merkezi yayılım ölçüleri ise açıklık, çeyrekler ve standart sapma olarak ayrılır. Aritmetik ortalama sayıların toplamı ve adedine bölümüdür. Bir örneğimiz var. Bir manavın bir hafta boyunca sattığı günlük domates sayıları kilogram cinsinden aşağıdaki gibidir. Burada sayılar verilmiş. Buna göre manav günde ortalama kaç domates satmıştır? Aritmetik ortalamayı sayıların toplamı ve adet sayısına bölerek buluyorduk. Buradaki sayıların toplamı 420 ediyor. Toplam 7 sayı var. Bunu da 7'ye bölüyoruz bu yüzden. Bu da 60 eşittir. Aritmetik ortalaması 60 oluyor. Mod ve tepe değer. Veri grubunda en çok tekrar eden elemana o veri grubunun mod yani tepe değeri denir. Tekrar eden değer yoksa veri grubunun modu yoktur. Aynı değer birden çok tekrar ediyorsa bu veri grubunun birden çok modu vardır. Mesela örnek olarak Murat'ın kütlesiyle ilgili arkadaşlarının tahmini şu şekildedir. Burada sayılar verilmiş. Buna göre bu veri grubunun modu kaçtır? En çok tekrar edeni bulacağız. Burada en çok tekrar eden 3 tane 75 ve 3 tane de 62 sayısıdır. Bu yüzden modu 75 ve 62'dir. Ortanca diğer adıyla da medyan. Veri grubunun ortanca değerini bulmak için önce sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanır. Terim sayısı tek ise ortadaki terim medyandır. Terim sayısı çift ise ortadakiler aritmetik medyandır. Burada bir örneğimiz var. Verilen sayı gruplarının veri grubu için değerler verilmiş. Bizden hangisinin doğru olduğunu bulmamızı istiyor. Aritmetik ortalaması 6 diyor. Sayıların toplamı 59. 10 tane sayı var. Bölünce 5,9 çıkıyor. Bu yüzden bu yanlış. Tepe değeri 6 diyor ama tepe değeri 6 ve 8 olduğu için bu da yanlış. Ortanca değeri 6 diyor. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Sıraladığımız sırada çift çıkıyor. Bunun aritmetik ortalaması da 6 çıkıyor. Bu doğrudur. Açıklık. Veri grubunda bulunan en büyük terim ile en küçük terim arasındaki farka bu veri grubunun açıklık yani ranji denir. Burada bir örneğimiz var. Verilen sayıların veri grubunun açıklık değerini istiyor bizden. En büyük terim buradan 35. En küçüğü ise 6 olduğu için 35 eksi 6'dan 29 ediyor.
Çeyrekler açıklığı. Medyandan küçük verilerin oluşturduğu gruba alt grup, medyandan büyük verilerin oluşturduğu gruba üst grup, üst grubun medyanına üst çeyrek, alt grubun medyanına alt çeyrek, çeyrekler açıklığa üst eksi alt, alt çeyrekler denir. Burada bir örneğimiz var. Veri grubun çeyrekler açıklık değeri kaçtır diyor. Önce bunun medyanını sıralıyoruz. 2, 5, 7, 10, 12, 15 ve 15. Bunun medyanı 10'dur. Burası alt grup, burası üst gruptur. Alt grubun modu 5'tir, üst grubun modu 15'tir. Üst ve alt çıkartılıyordu. 15 eksi 5'ten cevap 10'dur. Standart sapma. Veri grubunun standart sapmasını bulmak için veri grubunun aritmetik ortalaması bulunur. Her bir veri ile aritmetik ortalama arasındaki fark bulunur. Bulunan farkların her birinin karesi alınır ve elde edilen sayılar toplanır. Bu toplam veri sayısının bir eksiğine bölünür ve çıkan sonucun karekökü alınır. Bulunan değer standart sapmadır. Burada bir örneğimiz var. Verilen sayıların standart sapmasını bulmamızı istiyor. Önce aritmetik ortalamasını aldık. 12 bölü 3'ten cevap 4 çıkıyor. Sonra bunun her bir veri ile aritmetik ortalaması arasındaki farkı bulmamızı istiyor. Bizim bulduğumuz aritmetik ortalama 4'tü. Her birinden farkını bulduk. 3, 3 ve 0 çıktı. Bunlar farkların her birinin karesi alınıyor. 3'ün karesi 9 artı 3'ün karesi 9. Bunları topluyoruz ve 0 da var. Cevap 18 çıkıyor. Sırada sütun grafiği var. Yanında Sivasspor'un yıllara göre Şampiyonlar Ligi'nde attığı ve yediği goller verilmiştir. Bu dağılımı sütun grafiğini çiziniz. Bu şekilde çizdim. Bakabilirsiniz. Sıradaki çizgi grafiği. Yanında bir şehrin 5 günlük hava tahmin tablosu verilmiştir. Bu sıcaklık değişimi çizgi grafiğini çiziniz. Onu da bu şekilde bakabilirsiniz. Çizmiştim. Daire grafiği. Yandaki dairesel grafik, TYT sınavına hazırlanan bir üniversiteye hazırlık öğrencisinin haftalık hedeflediği soruların derslere göre dağılımını göstermektedir. Bu grafikte tarih dersinden çözülen sorular çıkarılıp diğer dersler içinden yeniden bir grafik çiziliyor. Buna göre Türkçe dersine ait daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Şimdi Türkçe 90 derece, coğrafya 72 derece, Tarih 60 derece, matematikte 138 derece. Şimdi bizim her bir açının kaç soruya geldiğini bulmamız için bunların ortak bir bölenini bulmamız lazım. Hepsi 6'ya tam bölünüyor. 6'ya böldüğümüz zaman 15, 6'ya böldüğümüzde 12, 6'ya böldük 10, 6'ya böldük 23. Bizden burada tarih dersini çıkarmamızı istiyor. Yani toplam 50 soru içerisinden bir grafik oluşturacağız. Bizden sadece Türkçeyi istediği için 50 soru 360 dereceye denk geldiğine göre 15 soru ne kadara denk gelir?